Merhabalar. Flexxi Deck programında otomatik geceleme girişi ve ön büro gün kapatma işlemlerini göreceğiz. Ön büro gün kapatma işleminin yapılabilmesi için otomatik geceleme girişinin yapılması gerekiyor öncelikle. Açılan pencerede günün tarihini ve daha önce yapılmış olan geceleme ücret girişinin tarihini görebiliyorsunuz. İşlem saati, işlemi yapan kişi ve toplam dokuz oda olarak açıklamamızı da görüyoruz. Bugünün gün kapatma işlemini, yani otomatik geceleme ücreti girişini yapmak için öncelikle başlat butonuna basıyoruz. Açılan pencerede onaylamamız isteniyor ve onaylayarak, yani yes diyerek işleme devam ediyoruz. Satırlarda gördüğümüz gibi otomatik oda geceleme girişi tamamlandı. Bu işlemi yaptıktan sonra OK butonuna basarak işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Artık bu ekrandan on üç oda için işlemin yapıldığını görüyorsunuz. Elbette ki biz bunu örnek olarak yaptığımız için günün daha erken bir saatinde yaptık. Bu işlem genelde gece yarısına doğru, yani ön büro kapatma işlemleri sırasında yapılacaktır. Bu ekrandan çıktıktan sonra ön büro gün kapatma butonuna geliyoruz. Yine son kapanış tarihini burada görüyoruz, yapılış saatini ve günün tarihi de yine sağ üst köşede. Dilersek bir gün öncesinin tarihini de seçme şansımız var. Eğer o gün için yapılmamışsa, unutulmuşsa ertesi sabah gelindiğinde de gün kapatma işlemi yapılabilir. İşlemi başlatmak için başlat butonuna basıyoruz. Açılan uyarıya bir göz atalım. Günü kapatacaksınız. Diğer tüm terminallerde işlem yapılmamalı. İşlem başlasın mı? Yani bu işlemin yapılabilmesi için diğer terminallerin çalışıyor durumda olmaması gerekmektedir. Bunu onayladıktan sonra Yes butonuna, yani evet butonuna basarak işlemimize devam ediyoruz. Kontrol işlemi sona erdi. Geceleme ücreti girilmemiş oda yok. Evet. Onayımızı aldıktan sonra tamam butonuna tıklayabiliriz.
Gün kapatma işlemi tamamlandı yazısını gördüğümüzde artık işlemi bitirmiş, başarıyla bitirmiş ve tarihimizi de, yani Deck, Flexxi Deck programının tarihinde bir gün ileriye alındığını görebiliyorsunuz. Bu işlemin dilerseniz bu ekranda karşımıza çıkan kapanış bilgileri detayı bölümüne de bir göz atalım. Otel kapanış bilgileri, tarihimiz, önceki günden devreden borçlar, misafirlerin toplam borcu, toplam ödemeler, kalan borç, toplam oda gelirleri, toplam pansiyon gelirleri, ikisinin toplamı ve bir önceki günün gelirleri de olmak üzere kalanlar, bugün gelenler, bugün gidenler, giriş çıkışlar, toplam gelen ve toplam giden sayılarını bu raporda alabiliyoruz. Evet, gün kapatma işlemini ve otomatik geceleme girişi işlemlerini gördük. Eğer geceleme girişi işlemini yapmadan gün kapatma işlemini yapmak istersek karşılaşacağımız uyarıları görelim. yirmi bir on tarihli gün kapatma işlemini başlatmak istediğimizde öncelikle diğer terminallerin işlem yapmadığını onaylamamızı istiyor. İşlem başlasın mı? Onaylamak istiyoruz. Bugüne ait otomatik geceleme ücretleri girilmemiş. Yine de devam etmek istiyor musunuz? Yani geceleme ücretlerini girmediğimiz halde devam etmek istiyor musunuz uyarısı veriyor. Yine de devam etmek istersek bize belirtmiş olduğu odalardaki ücretlerinin girilmemiş olduğunu kontrol edip tekrar denememizi istiyor. Tamam deyip devam etmek istediğimizde yine de devam etmek istiyor musunuz uyarısıyla karşılaşıyoruz. Evet butonuna tıklarsak burada bir başka uyarıyla karşılaşıyoruz. Rezervasyon kayıtlarınızda bugün check-in olması gereken kayıtlar var. Lütfen rezervasyonlarınızı tamamlayıp yeniden gün kapatmayı çalıştırın uyarısı. Eğer geceleme ücretlerine girmiş olsaydık bile bugün check-in olması gereken rezervasyonlarımız olduğu için bu uyarıyı yine, yine de alacaktık. Dolayısıyla bugün check-in olması gereken kayıtlarımızı görmek için bu ekrandan çıkıp rezervasyonlar ekranına girmemiz gerekiyor.
Evet, rezervasyonlar ekranını açar açmaz da bugün tarihli check-in olması gereken rezervasyonlarımızı görüyoruz. Bu ekranda ilgili satırın üzerine tıklayarak rezervasyon kartımızı açarak buradan check-in işlemini yapabiliriz. Ama öncelikle rezervasyon kartımızdaki bazı bilgileri tamamlamamız gerekiyor. Düzenle butonuna basıyoruz ve pansiyon durumumuz burada girilmemiş. Onun girişini yapıyoruz. Daha sonra düzeltme işlemini yaptıktan sonra kaydet butonumuzla kaydediyoruz. Şimdi check-in butonuna basalım. Tek oda check-in yapılacak. Onaylıyor musunuz? Check-in işlemi tamamlandı. Ve burada sadece check-in yapılmamış bir tek müşterimiz kaldı. Onun da üzerine çift tıklayarak rezervasyon kartını açalım. Yine düzelt butonuyla düzeltelim ama burada zaten pansiyon durumunda bir sorun yok, girilmiş. Dolayısıyla kaydet diyebiliriz. Check-in işlemimizi yapalım. Tek oda check-in yapılacak. Onaylıyor musunuz? Check-in işlemimiz tamamlandı. Böylece check-in yapılmamış, yani otelimize kaydı tamamlanmamış müşterimiz yok. Artık otomatik geceleme girişini yapabiliriz. Başlat diyoruz. Daha önce yaptığımız gibi. Evet, otomatik oda geceleme girişimiz tamamlandı. Bu ekrandan çıkıp gün kapatma butonuna basarak gün kapatma penceresini açabiliriz. Başlat butonuyla gün kapatacaksınız. Diğer tüm terminallerde işlem yapılmamalı. İşlem başlasın mı? Evet diyoruz. Evet, kontrol işlemi sonunda geceleme ücreti girilmemiş odanın olmadığını teyit etti programımız ve tamam butonuyla gün kapatma işlemimizi tamamlıyoruz. Şu anda yine günü kapattık ve bir sonraki günün tarihini de yine görebiliyoruz ekranımızın sol üst köşesinde.
Gün kapatma işlemini yaptıktan sonra yapmamız gereken bir işlem daha var. O da döviz kurları girişi butonumuzda girmiş olduğumuz günün döviz kurunu program için internetten getirmek. Bunun için döviz kurlarını Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sitesinden internet bağlantısı yoluyla otomatik olarak getirme seçeneğini kullanıyoruz. Butonumuza tıkladığımızda Amerikan doları ve Euro döviz kurlarının ekranımıza satırlara geldiğini görüyoruz. Artık bunu yaptıktan sonra bu ekrandan çıkabiliriz. Ve gün kapatma işlemi tamamlanmış oldu. Bir başka eğitim videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.